Yeni bir Soccer Manager videosuyla beraberiz. Biliyorsunuz Soccer Manager son zamanlarda bize taktik yönden çok sıkıntı yaratmaya başladı. Biz de farklı bir arayış içine girdik. Daha önce sürekli mesela 4-2-4 taktiği üzerinde işte talimatlarını değiştirdik, bir şeyler yaptık, ıvır yaptık, zıvır yaptık, bek yaptık, arka kanat yaptık. Bu tür değişiklikler ancak bu sefer yetmedi bize, maalesef taktiğimiz çöktü. 4-2-4 ile hep bir sürpriz yaşıyoruz. Sonuca gidemiyoruz. Artı şöyle bir şey söyleyeyim arkadaşlar size, mesela şu an vereceğim taktik de çok güzel. Ben hani Chelsea'de, pardon, Olimpik Lyon'da denedim bu taktiği. Güzeldi. Fena değildi ama mağlubiyetler aldım. İngiltere'de denedim, Southampton'da çok beraberlik aldım. Bir türlü galibiyet serilerine geçemedim. 10-11 maç oynadım ligde ve yanılmıyorsam 5. sıradaydım. Namağlup bir şekilde. Artı şu an başka bir ikinci ligde denedim. Süper Lig'in ikinci liginde denedim sizler için. Bu haliyle göstereceğim. Yine namağlup gittim ama yine farkındaysanız kapak fotoğrafına yenilmezlik taktiği yazmadım. Çünkü oyun bazen buga bir giriyor, yenilgileri üst üste almaya başlıyoruz. Bununla anlaşalım. Daha sonra taktik yine tutmadı şöyle böyle demeyin. Çünkü gerçekten hani taktik yönden oyun biraz zorlaştı. Kesinlikle eşitleme yapıyorlar oyunda. Hani nasıl söyleyeyim? Buga giriyor oyun. Kesinlikle hani bir yerden sonra illaki bir mağlubiyet alıyorsunuz. Neredeyse bütün sezon galibiyetle bitirmeniz 99'luk takım kursanız bile imkansız hale geldi. Onlara dikkat etmemiz gerekiyor. Bunları söyleyeyim. Artı ilk defa videomu izleyecek arkadaşlar için söyleyeyim. Dizilişten daha önemlisi talimatlar, maç içinde değişiklik ve oyuncu seçimleri. Size ufaktan yine oyuncu seçimlerine değineceğim. Hangi özelliklerine bakmanız gerekiyor. Bunları hep beraber değerlendireceğiz. Dilerseniz lafı daha fazla uzatmayayım ve videomuza geçelim. Öncesinde kanala abone olmayı, videoya like atmayı unutmayalım. İyi seyirler. Evet, şu an Altay'la oynuyorum. Şöyle göstereyim. Bakın ligde ikinci sıradayım ama namağlubum. Mağlubiyet almadım. 5 beraberliğim var. 12 galibiyetim var. Krallıkta falan bakın yine benim golcüm var. Burdisso, ofansif orta saha Putsilan var. Şöyle takımımızda bakın oynattığım oyuncuları göstereyim. Mesela Bulka, Paris Saint Germain'in kalecisi, SM kredisiyle aldım. Başka kaleci bulamadım. Düşün yani oynattığım kaleci bu. Yani çok üst düzey bir kaleciyle oynamıyorum. Stoperlerin bunlar gelişmiş hali. Hepsi ikişer, dörder overall atlayan oyuncular var. Yani böyle dümdüz tekniği zayıf stoperle oynuyorum. Hızı bile yok. Biliyorsunuz benim hız takıntım var. Bir bu güzel. İstediğim gibi tekniği düşük olsa da gelişecek.
Mesela bakın öyle yine fiziği çok düşük. Yani bu oyuncudan ne beklersiniz ki? Ben bu oyuncularla bu taktikte bunları yaptım. Siz daha iyi oyuncularla tabii ki çok daha iyisini yapabilirsiniz. Yani takım seviyem bu. Böyle ortalamasını göstermek istedim. Hatta mesela bakın orta sahamda da bu oyuncum oynuyor mesela bakın. 17 yaşında. 50 overall'den 52'ye çıktı. Fiziği yok yani. Fiziği kötü olan oyuncular çok aşırı bir performans beklemeyin. Teknik, fizik hiçbir şey yok. Ama ben bunlarla şu an için oynuyorum. Hatta kaç maç oynamış? 16 maç oynamış. Yani 17 maçın 16'sını oynamış. Bir tane de asist var. Bu oyuncularla ben bu verimi aldım. Şöyle takvimden bakarsak mesela bu taktiği denememiştim burada. Daha transfer falan hiç yapamamıştım. Param yoktu. Lige başlarken ilk transferlerimi yapmıştım. Ardından bakın Osmanlı Spor'u yendik. Balıkesir'i yendik. Adana Giresun beraberlikleri. Ümraniye yeniyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi Akhisar yenmiştim. Süper Lig'den gelen takımlar bunlar güçlü olur. Erzurum deplasmanı beraberlik, yine Adana'yı yendik. Fatih Karagümrük'ü yendik. Bayrampaşa kupa maçı. Ya mesela bakın Bolu'da örneğin 3-1 geriye düştüm. İlk yarı 3-1 tamamladım. Tepki vermesi çok güzel. İkinci yarıda maçı 5-3'e çevirdim 3-1'den. Güzel bir taktik, kullanabileceğiniz iyi bir taktik. En azından ilk etaplar için size yeterli olabileceğini düşünüyorum. Bu taktik neymiş? Artık geçelim o zaman. Evet arkadaşlar, taktiğimiz 4-1 şey pardon 3-1-3-3, yani şuradan da göstereyim şöyle. 3-1 en sondaki taktik, 3-1-3-3 taktiğini uyguluyoruz. 3-1-3-3 taktiğinde neler yapmamız gerekiyor? Bakın talimatlar çok önemli çünkü söylemiştim başta, birçok takımda denedim, talimatları değiştirdikçe daha verim almaya başlamıştım. Defansımızın ortasında hepsi stoper olacak. Bakın stoper, diğeri de stoper, bu da stoper. Yani hepsi stoper olacak. Toplu oynamayı seven savunma veya işte genel savunma olmayacak. Orta sahamızın ortası top kazanan orta saha olacak. Yani defansif orta sahamız. Kenarlardaki orta sahalarımız ikisi de çift yönlü olacak. Bakın çift yönlü. Tavares'e de bakıyorum. O da yine çift yönlü. Forvet arkamız ofansif oyun kurucu, yani gelişmiş oyun kurucu olacak. O yani ofansif orta saha diye geçiyor sanırım. O şekilde olacak. Forvetimiz yine genel forvet. Her zaman biliyorsunuz ben genel forvet oynatıyorum. Burada da genel forvet özellikle olacak. Kanatlarımız yine, yani kenar oyuncularımız kanat oynayacak. Dizilimimiz ve talimatlarımız bu şekilde. Oyuncuların görevleri bu şekilde arkadaşlar. Ancak daha önemli bir kısma daha geliyoruz. Bakın daha geniş oynuyoruz. Hücum oynuyoruz. Tempomuz yüksek. Yaratıcılığımız normal bakın.
Hücum daha geniş, hızlı ve yaratıcılığımız normal. Burayı biliyorsunuz ben genelde her yolu deniyorum ama kanat oyunu oynadığım zaman biraz daha verim aldım. Normalde bunu da karışık yapmıştım. Siz isterseniz karışık da deneyin, öyle de oldu ama iki kanattan oynayınca sanki biraz daha verimli oldu. Bu yüzden iki kanat, hücumun gerisi hepsi karışık olacak. Defansımız çok derin olacak. Üçlü savunma oynuyoruz. Çok derin. Top kapma tarzımız normal. Presimizde tam sağ pres yapıyoruz arkadaşlar. Bütün sahada basıyoruz. Gördüğünüz gibi tam sağ pres. Rollerde siz zaten kendi oyuncularınıza göre yapacaksınız. Mesela burada dikkat etmeniz gerekenlerden bir tanesini söyleyeyim. Biliyorsunuz bu videolar ilk defa video izlediğiniz varsayarak çekiyorum o şekilde. Tekrar değinim, daha önce de değindiğim zaman. Mesela çift yönlü orta sahamız arkadaşlar bakın. Hız, güç, dayanıklılık, çalışkanlık kesinlikle olmalı. Bu oyuncuları alırken bunlara dikkat etmeniz gerekiyor olmalı. Zihinsel olarak güzel, iyi durumda olmalı. Yine konsantrasyonu yüksek oyuncular her zaman verimlidir. Yani benim bu oyunculara aldanmayın. Ben bunları mecburiyetten kullanıyorum. Paraya çevireceğim ve yerlerine düzgün oyuncular alacağım inşallah önümüzdeki sezon. Konsantrasyonu yüksek olmak zorunda. Bakın top kapması gerekiyor. Yani pozisyon alması gerekiyor. Artı pas, uzun pas, bunlar iyi olması gerekiyor arkadaşlar. Bunlara dikkat edin orta saha oyuncularında. Mesela stoperlerimizi zaten biliyoruz. Çok üstüne durmuyorum ama kesinlikle hava kabiliyeti, güç, hız, bu üçü %100 olması gerekiyor. Çalışkan ne kadar olursa o kadar iyi gelişir. Çalışkanlık da bizim için önemli. Dayanıklık da futbolda olması gereken bir şey. Özellikle stoperlerde saldırganlık ve konsantrasyon da olması gerekiyor. Teknik kısmında ise pozisyon alma, top kapma ve markaj, onların dışında da kontrolleri iyi olması gerekiyor stoperlerimizin. Stoper alırken bunlara dikkat etmeniz gerekiyor. Artı mesela kanat oyuncusu alırken, mesela burada kanat, şunun üzerinden örnek vereyim, aynı oldu. Kanat oyuncusu alırken bakın şöyle şuradan bakalım. Hız, dayanıklılık, çalışkanlık %100 olması gerekenler. Bunun yanında bir de güçlü olursa çok daha verimli olur arkadaşlar. Hız, güç, dayanıklılık, çalışkanlık ekstra müthiş olur. Artı bakın soğukkanlılığı, özel yeteneği olması gerekiyor. Burada bakın uzaktan şutları olması gerekiyor kanat oyuncularının. Yaratıcılığı, top sürmesi, orta yapması, bunlar da güzel olması gerekiyor. Hareketlenmesi de olursa çok daha güzel olur. Bakmanız gereken nitelikler bunlar arkadaşlar kanat oyuncularında. Forvet'te ise mesela genel forvet oynatıyorsanız benim gibi forvetin yani çok iyi verim almak istiyorsanız fiziğin hepsi iyi olması gerekiyor. Hava kabiliyeti olması gerekiyor. Güçlü olması gerekiyor. Hız zaten olmazsa olmazımız. Gelişimi açısından çalışkan da olması gerekiyor.
Bir de buraya dikkat çekmek istiyorum. Golcülerde soğukkanlılık kesinlikle olması gerekiyor. Hani özel yetenek çok önemli değil. Tabii ki olursa artısı olur ama soğukkanlılık kesinlikle olmalı. Artı bakın hareketlenmesi yüksek olmalı. Hareketlenme, bitiricilik, uzaktan şut. Bazıları mesela doğru pozisyon alıyor. Mesela pozisyon alması da yüksek. Artı top sürmesi de yüksek. Onlardan çok daha iyi verim de alabiliyoruz arkadaşlar. Ama olması gereken ana özellikler uzaktan şut, bitiricilik, hareketlenme, soğukkanlılık ve fizik. Bakın benim bu düşük olduğu halde yine çok güzel verim aldım. 18 maçta 22 gol, 2 asistlik bir performans gösterdi oyuncumuz. Taktiğimiz bu şekildeydi. Ben güzel geldim buraya kadar ama işte dediğim gibi hani taktik ne olacağı belli olmuyor. Bir bakıyorsunuz güzel giderken bir anda mesela maçta 3-0 öndesiniz. Tak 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 2 dakikada bir 3-4 gol yiyorsunuz. Yani 70. dakikadan 80'e kadar bakıyorsunuz ki 3-0 götürdüğünüz maçı 4-3 yenilebiliyorsunuz. Bu oyunda bug mevzusu biraz sıkıntılı. Bug'a girdiği zaman hiçbir şey yapamıyorsunuz. O yüzden biz yani böyle bir taktik denedim. Bu taktik güzel. Ben sizin için bu taktiği kariyer videolarında deneyeceğim, göstereceğim. İnşallah bu taktikle elimizde patlamaz. Güzel verim alırız. Siz kendiniz de üzerine bir şeyler katarak çok daha güzel bir taktik haline getirebilirsiniz. Videoya like atmayı unutmayın. Kanala abone olun. Hoşça kalın.